Hepinize arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün Akinator'a sorular soracağız. Ee, bugün Akinator'a e, sorular soracağız ve daha çok site oyunlarının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoya geçelim. Evet, geçtik arkadaşlar şu an e, e, karakter daha şey, şey yapmadan soru <laughs> soru okuyorum. Bir dakika, ne sorsam e, arkadaşlar ne sorsam ben şimdi ya. Arkadaşlar gene soracağım bulamıyorum ya. Arkadaşlar e, futbolla ilgili bir şey sorayım. E, Fernando Muslera'yı soracağım arkadaşlar. Karakterin Türkiye'de mi yaşıyor? Evet, futbolda Fernando Muslera biliyorsunuz Galatasaray'da oynuyor ama sakatlandı. E, şu an Galatasaray'da hala şu an oynuyor mu bilmiyorum ama sakatlanmıştı en son. Karakterin yedi numara formayı mı giyiyor? E, galiba yok lan, yedi numarayı giymiyor. Karakterin Arjantinli mi? Hayır hayır, karıştırıyorum. Karakterin biraz karakterin futbolcu mu? Salak. Evet, oynadı. Karakterin kaleci mi? Buluyor arkadaşlar. Sa saçlarını kazıttı mı? Hayır. E, Uruguaylı mı? Buldu. Evet, aynen buldu arkadaşlar. E, Fernando Muslera buldu. E, şimdi arkadaşlar Neuer'i soracağım. Soracağım yalnız. Kaleci arkadaşlar Bayern Münih'te oynuyor. E, Neuer'i soracağım. Karakterin Portekizli mi? Hayır. Karakterin hiçbir... Dur. Bilmiyorum. E, karakterin evet evet. Karakterin Galatasaray'da oynuyor mu? Hayır. Karakterin bir Brezilya mı? Hayır. Karakterin Arjantinli mi? Hayır. Karakterin Müslüman mı? <laughs> Hayır. Size. Karakterin Real Madrid ile bir bağlantısı var mıydı lan? Yoktu galiba. Yani. Karakter hayır. Formatı karakterin kaleci mi? Evet. Karakterin Alman mı? Evet. Karakterin yap, rap yapmayı seviyor mu? E, hayır. Karakterin hiçbir şekilde Alman salaklığı bulamadım. Baya, evet var var. Alman kulübü. Ya şimdi Alman kulübü için mi oynamak de, dediğin ne şimdi bunun? Ama orada gece çekiyorum ışığı. Ya ışığı ne? Videoyu. E, e, Alman yani Alman olduğu için aynen Manuel Neuer, evet buldu. Neuer. Kaleci arkadaşlar. Futbolcu, kaleci. E, kaleci değil mi lan? Ha, aynen. Kaleci. Eldivenlerinde anla. Manuel Neuer. Neuer'in fotoğrafı varmış bu arada. Bir dakika, inşallah kamerada güzel gözüküyorumdur. Ee, şimdi kimi sorayım? Messi'yi sorayım. Karakterin hayır. Ee, karakterin Galatasaraylı mı? Hayır. Kar evet. Karakterin Brezilyalı mı? Hayır. Değil, değil, değil. Hiç altın top ödülü aldı mı? Bilmiyorum. Ee, Arjantinli mi? Arjantinli miydi lan o? Aynen, aynen. Arjantinliydi. Gölgeden o hayır oğlum salak mısın? Karakterin mesleğini bırak. Hayır. Messi mesleğini bırakırsa artık ne diyeyim ben? Karakterin kavuşmak için hayır. Karakterin on numarayla mı oynamakta? Evet. Doğru. Evet. Lionel Messi. Buldu arkadaşlar. Oğlum çok güzel ya şu futbolcular. Cristiano Ronaldo'yu sormuş muydum ben? Harbi lan ben Cristiano Ronaldo'yu sor Ronaldo'yu sordum mu ben?
Arkadaşlar inşallah sormamışımdır. Sorduysam şey yaparım. Arkadaşlar bak bir dakika kayda bakacağım. Bir dakika. Ay bir dakika dur. Arkadaşlar şu an ee, hiçbir fikrim yok ha. Ee, ben sormuş muydum Ronaldo'yu bilmiyorum ama sormadım büyük ihtimal. Evet, bir daha soracağım. Karakterin Galatasaray sorduysam artık keserim. E, karakterin gol kralı oldu mu? Evet oldu. Karakterin biraz hayır. Karakterin Portekizli mi? Evet. Ya Portekizli yazıyor ama Juventus'te e belli zaten, sen bildin. Balık yeme yemekten hoşlanıyor mu? Hayır galiba, ben öyle biliyorum arkadaşlar. E, karakterin Sakaryalı mı? <laughs> Sakaryalı Ronaldo. E, karakterin iki bin altı Dünya bilmiyorum. Yani hiç yani Red, Red Velvet diye okudum lan. Red Velvet grubundan mı? Hayır değil. E, karakterin Sivas'ta mı? <laughs> Sivas'ta Ronaldo. Karakterin otuz beş yaşından küçük mü? Bilmiyorum, evet galiba. Karakterin ananı. Evet geç bunu geç bunu tamam. Arkadaşlar ben kesinlikle şey değilimdir. Anladınız. Ee, karakter, karakterin değer verdiğim birimi. Valla şimdi ben Ronaldo'yu seviyorum yani. Güzel futbolcu. Ee, karakterin hiç araba kazası geçirdi mi bilmiyorum valla. Karakterin balık seviyor mu? Galiba sevmiyor. Ya işte. Karakterin şimdi veya daha önce o ne? Hayır. Karakterin human? Hayır. Karakterin Facebook kullanıyor mu bilmiyorum. E, karakterin onu mu? Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Aynen galiba hayır. Aynen. Uzun bacaklarım var. Evet. Hmm, hayır. <laughs> O ses neydi lan? Sesim kaydı. Ee, hayır. Karakterin orada. Hayır lan. Hayır. Oğlum bu ne? Hiç anlamadım. Galiba. Herhalde. Herhalde. Ee, e o. Ha. Jüri Junior'ını buldu ya. Üf. Ama Cristiano Ronaldo'yu bulmuş oldu yani. Evet. Oğlum ben bildiğin Cristiano Ronaldo'nun oğlunu sormuşum ya. Ne yani bu? Bildiğin bayağı oğlunu sormuşum ben. Arkadaşlar şimdi neyi sorayım ben? Ee, şimdi bir de kendimi soracağım. Karakterin Real Madrid ile bir... <laughs> Af, hayır lan. Karakterin Türkiye'de meşhur, evet. Karakterin Türk... Akinatör. Biraz denk dur ya. Biraz şey ol ya. Böyle bir şey ol yani. Karakterin Türk mü? Evet. İnternet sayesinde mi ünlü oldu? Aa, ünlü olmadım. Ünlü olmadım. Ama ya bilmiyorum bilmiyorum. Ben şimdi bilmiyorum derim ben buna. Herhalde. Ya, neyse oğlum bu çok saçma. Geçemiyoruz bu soruyu ya. Karakterin kadın mı? Hayır. Karakterin YouTube sayesinde. Oğlum ben ünlü olmadım. Karakterin e, otuz yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin gitar çalıyor mu? Hayır. Karakterin futbolcu mu? Hayır. Az daha evet diyecektim karakterin. O hayır. Karakterin adı senin adın evet zaten çünkü benim karakterin YouTube'dan mı? Evet ben YouTube'danım. Karakterin YouTuber mı? Hayır. Karakterin kız mı? Hayır. Senin karakterin kadın cinayetine kurban mı? Mal mısın?
Karakterin bir YouTuber mı? Hayır oğlum, sen salak mısın? Karakterin bir sinema filminde rol of okuyamıyorum da. Karakterin sünnet oldu mu? <laughs> Evet. Ee, karakterin YouTube kanalı var mı? Evet. Kar ayağı karakterin Amerikan Horror of var ya. <laughs> Çok güzel olurdu. Karakterin video çekiyorum. Sen salaksın ha. Karakterin inanma kaderi hayır. Karakterin ka sen malsın ha. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Evet çekiyor. Ee, <laughs> e, karakterin E kandi sen mal mısın? Evet tamam. Bu bildiğim be kardeşim. Evet tamam. Şimdi başka neyi sorabiliriz ya? Ben merak ettim, bir şey yapmam lazım şimdi. Başka neyi sorabiliriz? Ee, şimdi düşünüyorum ben. Şimdi başka neyi soracağız arkadaşlar biz şimdi? Ne yapacağız biz şimdi, neyi soracağız? Karakterim bak daha aklıma bir şey getirmeden şey yapayım. Ee, kimi sorabilirim? Oğlum kimi sorabilirim lan? Harbiden. Evet, aklıma sürpriz bir reis geldi aklıma. Evet, karakterin futbolcu mu? Hayır. Karakterin bir erkek mi? Evet. E, karakterin ünlü bir YouTuber mu? Hayır. Karakterin o ya bilmiyorum şimdi. Evet evet dur. Karakterin ya, bilmiyorum aynen. Bilmiyorum aynen. <laughs> Aynen. Karakterin YouTube sahnesinde mi ama? Hayır bilmiyorum. Ya üf, bilmiyorum. E, karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Hayır yok. E, karakterin TikTok çekiyor mu? Evet. Karakterin saçını boyattı mı? Hayır yani ben öyle biliyorum. Karakteri gitar çalıyorum bilmiyorum. E, hayır. Hayır. Karakterin dövmesi var mı? Hayır yok. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Hayır. E, bilmiyorum. Ya, hayır hayır. Büyük ihtimalle yoktur yani. Karakterin yemekle yemek yapmakla hayır. Karakterin bir gruptan mı? E, şimdi yani hayır. Değil. Karakterin Türk mü? Hayır. Karakterin Amerika'da mı yaşamakta? Evet. Karakterin ön... Evet oynadı. Karakterin on sekiz yaşından büyük mü? Evet. Evet. Karakterin saçı var mı? Hayır yok. Karakter tabii zaten büyük ihtimal bildiniz arkadaşlar. Ee, bilmiyorum. Ee, karakterin paten kay kayabilir mi? <laughs> Bilmiyorum. Aynen bildik. <laughs> Troll ya, troll var ya. Aşırı troll sen ha bak. Bildi ha bak. Evet arkadaşlar, e, Johnny Sins'le videoyu sonlandırmış olduk. Bu video e, bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. E, görüşürüz.